O tarihten bugüne tabii çok zaman geçti ve bu zaman içinde barış çabaları oldu. Her seferinde bir provokasyonla sonuçlandı. Yani çok da eskiye gitmeden özel zamanında girişimler oldu. Daha sonra oldu. yetmiş doksan birdeki provokasyonla bu işlere hakim kaldı. Ben yani Şermi Sakın eyleminden söz ediyorum. Ondan sonra iki bin on üçte, iki bin on beşte de daha ciddi hükümetle pazarlıklar düzeyinde gelişmeler oldu. Her seferinde bir provokasyonla bu gelişmeler önlendi ve bugün belli bir noktaya geldi. Bu, bunu noktanın başlangıcında elbette ki Devlet Bahçeli'den söz ediyor, hükümetten söz ediyor ama onların da daha doğrusu onların bu yönlenmenin içine girmelerindeki itici güç Ortada, Orta Doğu'da yaşanan şartlardı. Ne zaman ki İsrail Suriye'ye girdikten sonra hedefinde Anadolu olduğu fikrini açıkladı. Bunun üzerine hükümette belli bir telaş başladı ve bunun çözümü ve şöyle düşünüldü: Kürtler olmadan güney sınırlarını korumak mümkün değildir. Onun için bir şekilde Kürtlerle anlaşmak lazım. Bu derin devletin fikri ve bu fikri birebir ilişki içinde bulunduğu Devlet Bahçeli açıkladı. Hükümet de kabul etti. Dolayısıyla nihayet örgütün yıllarca sözünü ettiği barış, silahsızlanma meselesi gündeme geldi. Ve burada şimdi resmi ağızlar dinlersek örgüt sıkıştığı için silahlar bırakıyor falan deniyor ama netice itibariyle örgüt zaten baştan beri silahları bırakmayı vaat etmişti, söz vermişti ve girişimlerde bulunmuştu. Hatta pek üzerine durulmuyor ama bin dokuz yüz doksan dokuzda iki bin yılında Abdullah Öcalan savunmasında açıkça ifade etti. Ben dedi, benim devlet diye bir derdim yok, benim derdim demokrasi dedi. Yani tam bugünkü ifadeyi tekrar o zaman kullandı. Yani bugünkü ifade nedir?
Eşit yurttaşlık statüsüne kavuşmak ve ortak vatanı güçlendirmek. P K K'nın bildirisinde yer alan husus da budur. Ve bunu ta yirmi beş sene önce Der, e, Abdullah Öcalan savunmasında söylemiş zaten. Ve o zaman büyük tepkiye karşılanmıştı. Kendi şöven Kürtler, Kürtler tarafından. Şimdi şartlar uygun olduğu için güneyden İsrail tehlikesi beklendiği için Kürtlerle uzlaşma yoluna nihayet gidildi ve bunun altyapısı da Kürtler açısından vardı zaten. Dediğim gibi ta savunmasının ta başlangıçlarda Devlet Bahçeli zaten devletlerden olmadığını ifade etmişti. Demokrasiden söz etmişti ve bugün de bu fikire, fikirden olmak üzere, bu fikre bağlı olmak üzere Türkiye'de silahsızlanma gerçekleşmiş vaziyettedir ve Kürtler açık iradelerini ifade etmişlerdir. E, açıklanan irade ve beyanı ise şudur: ortak vatan çerçevesinde eşit yurttaşlık hakkı. Hedef budur. Şimdi ben ya üniversite yıllarıydı, üniversiteye başladığım yıl ya da lise sondayken Jean-Paul Sartre'ın bir makalesini okumuştum. Jean-Paul Sartre o makalesinde şöyle söylüyor, diyor ki bin dokuz yüz kırk beşin Aç Paris'inde bugün savaş bitti ama barış başlamadı. Bu şu demektir, yani savaş barış diyalektiğinde savaşın kesildiği gün barış başlamaz. Savaşla barış diyalektiğinde bir süre vardır. Savaşın tam şekliyle, bütünüyle iradesini, rızasını barışa teslim ettiği anda ortaya çıkar barış. Dolayısıyla bugün Türkiye'de de barış henüz ilk aşaması kaydedilmiş bir gerçekliktir. Barışa ulaşmak için daha birçok adım atmak gerekir. Barış zor bir şeydir, zor kavuşulacak bir şeydir. Ama zor olan her şeyi halklar kendi iradeleriyle aşarlar. Bugün Türkiye'de olan budur. Henüz savaş bitti, silahlar teslim edildi ama barış baş-, başlamadı. Barışın başlaması için Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü, ki kendisi bunu talep etmiyor.
İçerideki insanların boşaltılması, ondan sonra kayyumların çekilmesi, seçilmiş insanların görevlerine dönmeleri ve çok daha önemlisi halkın nezdinde, halkın düşüncesinde barış dolu bir ortamda yaşamak fikrinin kökleşmesinde yatar barış. Devletin atması, yani de, örgüt adım atmıştır. Silahları bırakmıştır. Bitti. Burada daha iş yapıp tereddüt edecek bir şey yok. Burada hatta sürecin sağlanması, barışın devamlı hale getirmesinin kor, korucusu da yine bizzat Abdullah Öcalan'ın kendisidir. Zaten söyledi, örgüt de o görevi kabul etti. Yani barışın kazanılmasını, ilerlemesinde Abdullah Öcalan yine şeydir, sorumluluk taşıyacaktır. Şimdi öbür taraftan devletin yapması gereken şeyler acil olarak var. Birincisi kayyumların ortadan kaldırılması ve görevlerinden alınanların görevlerine iade edilmesi. İkincisi silahlarını bırakan insanların normal hayata geçmelerinin şartlarını bizzat devlet tarafından hazırlanması. Kürt halkının taleplerini karşılayacak adımlara bizzat devlet tarafından atılması lazım. Onu söylüyorum zaten. Kayyumların geri dönmesi, içerideki insanların boşaltılması, normal hayata karışmaları, ondan sonra savaşın getirdiği bilinen veya bilinmeyen, görünen veya görünmeyen bir sürü hukuki şartın olumsuzluktan ortadan kaldırılması, hukuki ortamın, demokratik ortamın sağlanması meselesi. Bu epey zaman alacaktır. Bunda çünkü o devletin değişmesi örgütün silah bırakmasından çok daha zor bir şeydir. Onun için burada devlet kendini en kısa zamanda barış ortamına göre yeniden reorganize etmek durumundadır. Şimdi burada şunu yapacak, bunu yapacak diye tek tek sıralamak mümkün değil, gerek de yok. Ama mutlaka devletin yap yapacağı çok, çok şey vardır. Bunun için gerekli olan anayasada düzeltmeleri, kanunlardaki düzeltmeleri sağlamak çok daha önemlisi. Şimdiye kadar savaşın kışkırtıcısı olan Medyanın normal demokratik zeminlere çekilmesi gerekir. Artık medya savaş kışkırtıcıdan vazgeçmesi lazımdır. Bundan şimdi vazgeçmiş gibi görünüyor ama bir taraftan da tereddütlerini söylemek suretiyle yine ortamı bulandırıyor. Acaba işte bırakırlar mı, yeniden başlarlar mı, şu olur, bu olur falan gibi laflar. Dolayısıyla barış sürecinde esas rol artık devlete geçmiştir. Devlet kendi imkanlarını kullanarak, kendi yasal statülerini arayarak barış ortamının altyapısını, hukuki altyapısını, toplumsal altyapısını, sosyolojik altyapısını hazırlamak zorundadır. Bunu yapmak zorundadır. Bunu bekliyoruz. Türkiye'de barış meselesi P K K ile devlet arasında bir mesele değildir. Türkiye'de barış meselesi, demokrasi meselesi bütün toplumu ilgilendiren çok hayati bir sorundur. Ve burada dediğiniz gibi bütün toplum kesimleri bundan sonra devreye girmek zorundadır. Yani artık barış meselesi fesih, kendini feshetmiş olan P K K veya buna rıza göstermiş olan devlete ait bir mesele değildir. Bütün toplum ilgilendirir. Medya için söylediğimi artık savaş kışkırtıcılığı bir yana bırakacak dememdeki esas mesele medya ile beraber diğer bütün toplum kesimlerinin yeni barış, barış durumuna uygun tavırların içine girmesidir. Bunun için Türkiye'de özellikle aydınlara, sanatçılara büyük rol düşmektedir. Ve bu onlar bugüne kadarki pek de tutarlı olmayan barış meselesindeki yaklaşımlarını çok daha ciddi bir program içinde topluma sunmalıdırlar. Aydınlar, sanatçılar, Türkiye'de barışın esas taşıyıcısı ana gövdedir. Gerekeni yapma, yapmaları gerekir. Bu iş siyasete bırakılacak kadar basit bir şey değildir barış meselesi. Bizzat toplum meselesidir ve bütün toplum kesimleri, işçiler, işçiler, işçi sendikaları, memur sendikaları, aydınlar, sanat örgütleri, sanatçı örgütleri hepsi toptan el birliğiyle belli bir program çerçevesinde savaşın kalıntılarını insan toplum zihninden sürüp çıkarmak, temizlemek zorundadırlar. Onlar için büyük gerek rol düşüyor. Benim çağrım bütün toplumadır. Artık iyice anlayın ki Türkiye'de silahlar susmuştur ve bu silahları korkulduğu gibi yeniden başlatacak olan bizzat silahlar bırakanlar değillerdir. Onlar kesinlikle bırakmışlardır. Çünkü ta kuruluşundan itibaren Silahı sadece bir araç olarak görmüşlerdir, nihai hedef olarak değil. Ve Kürtler özellikle kendi feodal alışkanlıklarından kurtuldukları, kadın toplum hayatına Kürt kadını ve siyaset dahil her alanda açık bir tavrın içine girdikleri ve Türkiye'de barışın kazanmasında büyük roller oynadıkları, görevine getirdikleri. Ben bunu hapishane kapılarında gördüm. Kadınlar mücadele ederlerdi hep. Ondan sonra bütün bunların sonrasında ulaşılmıştır. Yani nedir? Bugün Kürtlerin bir partisi vardır parlamentoda. altmış milletvekili vardır. Bunların otuzu kadındır. Diğer hiçbir partide bu orana gelememiştir. Gelmesi de mümkün değildir. Hepsi erkek egemen partilerdir ve kadını toplumsal hayattan, siyaset hayattan dışlayan unsurlardır. Oysa bu kadar yıllık mücadele kadınları özgürleştirdi. Kürt kadınlar artık özgür bireyler, bireylerdir. Erkekleri özgürleştirdi, feodalizmi bitirdi. Yani birçok devrimci görevi yerine getirdi.